Petrol Ofisi Maximoto Motosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Bizim evin hemen oralarda bir kazayla başlayalım. Buyurun Hasan'ın kazası. İncelemeye muhtaç bir kaza. Çünkü aslında akıl almaz şeyler oluyor. Bir anda görememiş olabilirsiniz ama bakın Hasan'a yeşil yanıyor. Burası hastane kavşağı, Şile. Yeşil yanıyor, o da geçiyor. Oradaki araba sürücüsü ters yönden giriyor. Yani yeşil çizgiden gireceğine kavşağa geliş yönünden giriyor. Şimdi arabanın gittiği yol burası. Bakın normalde arabalar sola dönmek için bu çizgiyi izler. Ama o araç sürücüsü bu kırmızı çizgiyi izliyor. Akıl alacak gibi değil. Ya nasıl bir insan bir adaya öyle girer ve ışıklar ters kaldığı için yeşili kırmızıyı da görmüyor. Ama bakın insan hata yapabiliyor. Şimdi o sürücüye sorsanız nasıl yaptın bilmiyorum diyecek. Ama olan bize oluyor. Hasan'ın buradaki suçu belki biraz işte 60-70 ile girmesi. Ama giyinmeniz gerekiyor. Bakın neden giyinmek gerekiyor bunun için. Arabada neden emniyet kemeri takmak gerekiyor? O da bunun için. Büyük geçmiş olsun Hasan'a. Yani çok az yara bereyle kurtuldu. Devam edelim ikinci videomuzla. Sola bakıyor ARJİN ve sağa giriyor. Ama bence sağa bakmadı. Bir daha izleyelim bakın. Gelin bu videoyu. Kalkıyor neyse ki yerden. Şimdi bakın burada arkadan gelen bir korna bir selektör için yol veriyor da olabilir. Emin değilim. Sola bakıyor ama kamera hareketinden anlıyorum. Fakat sonra sağa bakmıyor. Oysa ki biz ne zaman aynalara bakmakla yükümlüydük? Onu bilse geçen haftalar ya bir önceki haftada işlemiştik. Onu dinleyelim mi be? Kitapta bu konu çok net yazıyor. Aynaya ne zaman bakılır konusu. Orada bak kalın harflerle yazmışız. Ayna kontrolü yön ve hız değiştirmeden önce, yani bir yerden bir yere geçmeden önce aynaya bak ya da gazı kapatmadan önce aynaya bak. Küçük hatırlatma, OĞUZHAN'la devam edelim. Doberman kulaklar, ani bir fren ve OĞUZHAN yerde. Elinde de kayak eldiveni gibi soğuk eldivenleri, motorcu eldiveni değil, yara oradan geliyor zaten. Bakın şimdi Oğuzhan'cığım araba orada fren yapıyor. Sen burada gaz kesip yavaşlamaya başlasana. Yavaşlasana. Ne diye gidiyorsun ta buralara kadar? Arabanın fren lambası size en büyük işarettir. Gördüğünüz an yavaşlayın. Şimdi yavaş gösterimde bakalım. Frene asılıyor, yetmeyeceğini anlayınca daha çok asılıyor. Panik halinde ve köprücük kemiği ve parmaklar kırık. Neden? Çünkü motosiklet eldiveni değil. Parmaklar o yüzden.
Kaan'la devam. Garajda yerler kaygan olur biliyorsunuz burada. Kaan da bunun farkında. Bak artçısı da var. Islaklığı görünce diyor ki ne olacağını biliyorsunuz artık değil mi bundan sonra? Hop yerde. Yani şimdi kaşınanı kaşıyor bu motosiklet. Kaan'cığım sen de bunu biliyorsun değil mi? Yine de işte bir şey olmadığı için gülüyorlar, eğleniyorlar. Bak şimdi burada soru geliyor zaten. Yanlayalım mı? Yanlamaktan ziyade yan gelmiş gibisiniz. Bakar mısın? Ya. Peki şimdi artçıya bakalım. Ayakkabı nerede evladım? Bak 10-20 kilometreye düştükleri halde bu vaziyette. Dikkat. Burak, öndeki sürücüye bakalım Burak'ın kamerasında. Arkada da kaskı olmayan bir kız. Ya kardeşim hale bak. Almayın. Kasksız birini motorun arkasına almayın. Ya bana kalsa tüm kıyafeti olmadan almayın da kasksız hiç almayın. Ya o kızın anasına babasına ne diyeceksin sen? Bir de artistlik yapıyorsun cart cart. Çok biliyorsun ya sürmeyi, görünüyor o da. Çok bildiğin için yerlerde sürünüyorsun işte böyle. Tunahan eller cıbıl bir şekilde böyle gidiyor viyadükte. Bak şimdi bu da gerçekten akıllara durgunluk bir kaza. Nasıl oluyor artık bu kadarı dedirten bir kaza. Seyret. Seyret. Ya Tunahancığım o araba çok önceden gözüküyor ama işte kafalar dalgın ya da başka şeye odaklanınca bunlar oluyor ne yazık ki. Eldiven giy, eldiven. Bak şimdi bir de karşıya bak ya. Arabayı ben şu kötü görüntüde bu kadar önceden görüyorsam sen canlı olarak o Full HD görüyorsun onu. Ne diye adamın önüne kırıyorsun? <laughs> Beklesen orada adam geçsin. Abi arabacı da yazık ya abim ne yapıyorsun diyor. Ama neyse Tunahan iyi. Arkadaşlar lütfen motosiklet sürerken orada olun. Sadece orada, başka şey düşünmeyin. Olur mu? Hard kuryemiz sürüyor. Bir sağa dönüş yaptık. Hadi bakalım gidelim, başımıza neler gelecek. Başa bir şey gelmese burada yayınlamayız zaten değil mi? Araba çıktı döndü, öbür araba bekler herhalde diyor hard kurye. Beklemez kardeşim. Çıkar mı? Çıkar. Beklemez. Bak, kıyafet de yok bak. Al bak. Aldık başa. Şimdi bir araba çıkıyorsa öbürü de çıkar. Beni görmesi lazım. Evet çok güzel, sen ana yoldasın, seni görmesi lazım ama olmuyor işte öyle. Bak beyaz araba tümüyle kapattı seni. O olmasa sağ A direği kapatacak seni. Al. Şimdi diyorsun ki görür. Ya sen yine de sağdan gitsene, önlemini alsana, uzaklaşsana. Hard kurye.
Böyle gidiyorsunuz, korna fren adamın üstüne. Kaçsana. Ben haklıyım. İyi de yani görmeyecek.
Niye bakmıyorsun sen, kurban olayım ya.
Esin'le devam. Esin arkadan rahatsız oluyor. Korna selektör oraya atarlanırken şu hale bak. Arkadaşlar yapmayın. Allah aşkına atarlanmayın. Atar bakışı yapmayın. Önünüze bakın. İhtiyacınız var. Bak dönüyor arkaya bakıyor. Şimdi orada ne elde ettin dönüp bakmakla Esin'cim? Hiçbir şey. Ama bak ne oldu? Trotuara çıktın. Adam bastı gitti belki de. Hemen. Muhammed'le devam edelim. Duble bir yol. Muhammed sürüyor. Bak şimdi ne oldu? 200'ler mi 200'ler ama bak ha. Muhammed'e bak sen. Ne oldu Muhammed? Kesti gazı. Bir şey var, bir terslik var motorda. Muhammed bunu fark ediyor. Ama Muhammed o kadar şanslı ki. Bak şimdi bir terslik var. Duracak. Çünkü Yusuf geldi arkaya oturdu. Tamam. Şimdi ona bakacak ne olduğunu. Ayaklarına falan bakıyor. Bir yağ muhabbeti var. Dumanlar çıkıyor bak motordan. Ve yağ akıtıyor motor. Servisten çıkmış motor yağ akıtıyor. Tıpadan olur. Bir sağ viraj olsaydı bu lastikle ne olurdu Muhammed? Hı? Ömer'le sürelim bu kez. Öndeki sürücüye bakalım. Şimdi ileride bir şeyler karışıyor. Ama öndeki sürücü çok fazla hakim değil olaya. Belki başka bir şey düşünüyor. Belki ekrana bakıyor. Bak şimdi. Hop ve güm. Hop ve güm. Ama büyük başarı. <laughs> Vallahi şurada düşmedi ya. Ya büyük başarı ya. Bravo. İzleyelim bir daha. Şimdi bak burada öndekiler fren yapınca Ömer frene elini atıyor. Eh be güzel kardeşim, senin mi bu kadar geç yanıyor? Sen daha öndesin. Daha önce fren yapman lazım değil mi? Önünüzdeki trafiğe göre sürün lütfen. Önde stop lambası, fren lambası yanınca gaz kesin ve fren yapmaya başlayın. Ahmet'le dikkat edelim de yani buraya dikkat etmek ne kadar zor. Bak şimdi önde bir kamyon gidiyor, seyret şimdi. O kamyondan ne düşüyor? Gördün mü ne düştüğünü? Bak. Bu ne ya? Koskoca bir şey. Ahmet onun üstünden geçse nice olur hali. Değil mi? Oluyor. Görkem sürüyor. Bak şimdi. Allah aşkına yahu şu yasak. Belediyenin buraya gelip çakırt diye cezayı basması lazım. Köpüklü sularla, sabunlu sularla bir de. Motor için ne kadar tehlikeli. Düşebilir oradaki motorcular.
Uzun yol 3 motorcu sürüyorlar. Öndeki sürücüye bakalım şimdi sağ virajda. Orada vıjit diye kaydı. Arka şöyle bir gitti geldi. Neden? Çünkü tam okun üstünden gitti. Arkadaşlar bu oklar, bu boyaların üstünden geçmeyecek tekerleriniz. Metten nasıl kurtuluyor? Böyle santimetrelerle dışında bak. Tekerlek verev çünkü. Lütfen okların üstünden yatık vaziyetteyken geçmeyin. Kaydırır, dengenizi bozar. Fuat sürüşe başladığında kar o kadar fazla değil ama gittikçe artıyor. Gittikçe artıyor. Ya bu durumlarda çekin bir garaja maraja koyun, ilerlemeyin ya. Şimdi arkadan da biri gelince Fuat rahatsız oluyor. Belki biraz gaz açıyor ya da yön değiştirmek istiyor falan. O zaman olan oluyor. Şu arkadaki gelmese belki de gidecek Fuat. Ama bak o artık tutmak mümkün mü? Yavaş çekim. Fuat'cığım yere. Bu kadar karda motosiklet sürülmez be arkadaşlar. Yapmayın. Hep birlikte utanalım bakalım. Bak gitti yemekçi gitti. Yayalı bak teyzeyi nasıl rahatsız ediyor. Teyze diyor ki motor var arkanda, dikkat et diyor yanındakine. Ama bizimkinin umurunda mı dünya? Değil. Ya o yetiştirecek. Eren karşıdan gelene bak, sağ karşıdan şimdi. Bak bak geliyor aslan parçası, bak kaldırımlar, ters yön. Arkada artçıda kaskı yok. Biz utanalım ama. Onlar için önemli değil böyle şeyler. Al bir tane daha. Hadi oradan döndün, düz gidecek zannediyorsun. Adam bir de buraya giriyor. Bir de ters yöne giriyor. Ne diyeyim? Utanmaz diyeyim ben ona. <laughs> Öyle diyeyim, ne diyeyim ya? Samet kızıyor çünkü haklı, dönel kavşak. Yol Samet'in. Yine yol Samet'in. Ama pek dinleyen de yok. Şimdi öndeki beyaz araca bakın şimdi. Büyük ihtimal boş zamanlarında kuryelik yapıyor. Bak bak. Paketçilik yapıyor diyeyim. Bak bak.
Ya bu nedir ya? Bu nedir bu ya?
Ya hadi motorlara kızıyoruz da sana ne diyelim? Çok kolay 4 tane soru. Artık 4'te 4 yapın diye bunları koydum. Şimdi Aydın böyle Fenerbahçe sapağına doğru sağa dönüyor. Aydın ne beklesin? Bak 4'te 4 istiyorum bu hafta. Söz. Geri geri sapağı kaçırmış bir araç. Gelsin mi? Tabii ki. Gelsin. Hakan, o Urla. Ay pardon, Foça, Foça. Ne Urla'sı? Ne beklesin Hakan Foça yolunda? Çok güzeldir bu eski Foça yeni Foça arası. Ne beklesin? Tabii ki o araba Hakan'ı hiç görmesin, yola çıksın. Tabii ki. Aferin Hakan. O bekliyor vallahi. Bravo. Meriç durdurduk. Ne beklesin? Çok hafif bir ipucu vardı görenlere. Ha gayret. Hadi bakalım.
Hoppa! Tesla geldi. Otomatik frenle çat dedi durdu vallahi. Benim arabaya oradan biliyorum. <laughs> Serkan durdurdum. Ne beklesin? Bunu bilmeyeni döverler. Bunu bilmeyen kanaldan hemen çıksın. Artık bilin kaç kere sordum. Bugün 4'te 4'te azimliyim. Bak burası durak falan değil. Durak ileride. Otobüs şoförü hatalı orada indirmekte. Yani cehenneme giden yollar iyi niyet taşlarıyla örülür. Yapmayın. Dersimize bakalım. Sercan arkadaşlarıyla sürüyor. 3 motorlar galiba. Biri önde, biri arkada. Bak şimdi arkadaki motorun arkasında da bir araba var. Sercanlar da aslında 70-80 gidiyorlar, yolun hakkı o ama bazı virajlarda 50'lere kadar düşüyorlar. Arabacı bekler mi seni? Bekler mi arkadaşım? Beklemez. O çünkü burayı 90-100 dönecek bu virajları. Tamam düzde 70'ler 80'ler açılıyor ama virajlarda 60-50. Şimdi tamam çok güzel tek yol falan da peki burada ne yapacağız? Yani o arabacıyla nasıl bir ilişkiye girelim? Yoksa eğer halimiz Arap. Yani onun bu hükümdarlık alanında biz nasıl canımızı koruruz? Bak şimdi geldi. 57 kilometre Sercan ve arkadaşınızı. Çok düşük tabii ki bu yol için. Arabada geldi. Sıkılmış artık, beklemek istemiyor ve yaptığına bakın. Sercan da hiç beklemiyor onun bu yaptığını ve korkuyor sağında arabayı görünce. Şimdi burada haklıydı, haksızdı, beklemeliydi, şuydu buydu. Geç bunları. Sen nasıl hayatını kurtarırsın onu düşün. Bak o arabanın da sağından geçiyor. Geçemez. Tamam da geçiyor. Geçemez de. Sen de 50 ile gidemezsin ona bakarsan. Gidersin de yani gitmemelisin işte. <laughs> Karışık işler bu işler arkadaşlar. Bak şimdi. Böyle bir durumda sağa çekilin. Kontrollü bir şekilde adama sol elinizle buyurun efendim. Lütfen şimdi geçiniz deyin. Senin kontrolünde geçsin. Araba sürücüsü senin kontrolünde. Güvenli bir şekilde sağa çekil, biraz yavaşla ve elinle işaret et. Buyurun geçin. Hatta sağa çekilmeden önce şöyle yapın. Bir dakika deyin adama, yani sana yol vereceğim. Bir dakika. Uygun bir yer olduğunda şimdi sağa çekilin, buyurun geçin deyin. Sizin kontrolünüzde o araba geçsin. Öbür türlü bak nelere mal oluyor işler. Öyle değil mi? Kontrollü geçirme budur. Yani kontrol altında, sizin kontrolünüz altında olsun o geçme. Yoksa başa bela ve gözünüz hep aynada olsun eğer yavaş gidiyorsanız. Tamam mı? Anlaştık mı? Süpersiniz. Efendim Petrol Ofisi Maximoto sponsorluğunda ve sadece motorun yan sponsorluğunda hiç kesinti olmadan bu videoyu izlediniz. Bu kadar dakika, onun için sponsorlarımıza teşekkürü borç biliyoruz. O zaman hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sundu.